Arkadaşlar merhaba. Ligimizin ilk haftasında maçlarımız oynandı. Ee, sosyal ligde de puanlarımız açıklandı bugün. Ee, ilk hafta pek beklediğim gibi geçmedi açıkçası. Genel olarak böyle. İlk hafta Falcao'yu alanlar ve kaptan yapanlar e, ve de Falcao'yu almayanlar olarak ikiye ayrıldı bence. Ee, transfer sezonunun devam etmesi, e, bazı oyuncuların durumlarının belirsiz olması ve pandemiden dolayı kadrolarımızdaki bazı oyuncuların oynamadığı gözüktü. E, ben kadromu ilk hafta kadromu paylaşmıştım. E, sonrasında düzenlemem gerekti kadromu. E, düzenledikten sonra da yine düzenlediğim halde e, üç dört tane oyuncum oynamadı. Ona rağmen seksen puan aldım. E, puanımı bir göstereyim. Kadromu göstereyim tekrardan. E, hemen şuradan. seksen puan aldım. E, daha fazlası olabilirdi ama benim forvet hattımdan kimse oynamadı. Sadece yedekten Skoda girdi. E, o da Sörloth'un yerine girip kaptan oldu. Öyle puanım biraz arttı. Koita ile ilgili hiçbir yerde oynamayacağına dair bir şey yoktu. Kuma Babacar benim için sürpriz oldu. Alanyaspor'da Barreiro oynadı ve Barreiro da gerçekten çok etkiliydi. Yani o yüzden e, Çağdaş Hoca'yı da sorgulamıyorum. Yani yerine oynattığı adam da gayet iyiydi. Sörloth hepimiz için büyük bir e, sürpriz oldu. E, ben videomda Sörloth'tan bahsetmiştim. Sonra işte forvet hattımı oluşturdum. E, Falcao'yu da alabileceğimizi söyledim ama kendim almadım kadroya. E, zaten sosyal ligdeki en önemli detay doğru oyuncuları on bir yapabilmek. Yani on birde doğru oyuncuları bulundurabilmek. Benim videoda e, kadromda Bünyamin de vardı. Bünyamin e, ben videoyu çekerken kadromu oluştururken orta sahadaydı. Sonrasında ben e, bütçe oluşturduktan sonra Visca'yı aldım kadroma. Bünyamin'i çıkardım. Bünyamin gol attı ve e, oyunda da defans olarak gözükmeye başladı artık. Yani Bünyamin'i defansa aldılar ve on altı puan getirdi. Yani bu şekilde aksilikler olabiliyor. Ama ne ilk elin günahı olmaz diyelim. E, bu hafta e, daha iyi şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum ve daha garanti oyuncular alacağım. E, çünkü gerçekten sıkıntısını çektim. Forvet hattımdan kimse oynamadı. Üstüne Başakşehir e, beklemediğimiz bir performans sergiledi. E, Antalya'da Mukairu oynuyor, oynadı hazırlık maçlarında. E, orada da Mukairu, Doğukan Sinik ve e, Bünyamin üçlüsünden e, bütçenize göre tercih edebileceğinizi söylemiştim. Ben Mukairu'yu aldım sonradan. E, Visca yedekten girer diye tahmin ediyordum. Mukairu hiç oynamadı. Babacar hiç oynamadı. Koita kadroda bile yoktu. Sörloth'un durumunu zaten biliyoruz.
İlk haftanın kısaca bir değerlendirmesini yaparsak Alparslan bizi yanıltmadı. Takımın penaltıcısı. Ee, bu, bu yüzden bol bol kadrolarımızda yer vereceğimiz bir oyuncu. Caner penaltı kullandı. Ben Caner'in hazırlık maçında penaltı at, atmıştı. O yüzden almıştım kadroma da, yani yine bir penaltı olursa Caner geçer topun başına diye düşündüm. Nitekim öyle de oldu ama Caner penaltıyı gol yapamadı. O yüzden e, yaptığı asistle biraz puanını kurtardı ama daha da fazlası olacakken altı puanla yetindik. Saracchi'den asist bekliyordum. Takım kazandı ama gol yedik. Gol yemeseydi Galatasaray, Saracchi'den de daha fazla puan alacaktık. Emre Kılınç bizi yanıltmadı. Emre Kılınç e, iyi bir maç çıkardı. Güzel de bir gol attı Falcao'yla. E, Enda, Erik Sabo, Enda arasında gittim geldim. Enda'yı aldım. Erik Sabo golü attı. E, Enda fena maç çıkarmadı ama gol atamayınca e, bir puan katkısı alamadık. Sadece e, oynadığı için ve ekstra kazandıkları için bir puan aldık. Yani e, bir de Skoda'mız var. Skoda'nın Fenerbahçe'ye gol atacağını biliyordum. Gerçekten çok muazzam bir kafa golü attı. Skoda iyi bir forvet. E, Sörloth oynamayınca da aldığı sekiz puan iki ile çarpıldı. on altı puan. E, kadromdan kimse kart görmediği için de üç puan da oradan aldık. E, güncel beş yazıyor ama arkadaşlar güncelden on alıyoruz burada gözüktüğü üzere. Kadrodan elli dokuz, kaptandan sekiz, kart yoktan üç, kadro güncellemesinden on alarak bu haftayı seksen puanla tamamladım. E, beklentilerin altındaydı benim için ama ilk elin günahı almaz diyelim. Şu an genel klasmanda otuz beş bin iki yüz kırk dokuzuncu sıradayım. Ee, arkadaşlar ee, bu şekilde geçti ilk hafta. Yani e, Göztepe gerçekten etkili bir oyun sergiledi. E, çok güzel bir maçtı. Alanyaspor çok iyi performans sergiledi. Maçların genelini izledim arkadaşlar. Oyuncuları tanımak adına, yeni transferleri tanımak adına. E, hatta iki tane yeni transferle ilgili kanalımda videoları bulunuyor. İncelemelerimi aktardım orada, analizini yaptım. Onları da izleyebilirsiniz. Ee, bu haftanın değerlendirmesini kısaca yaptım. Ekstradan e, söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum şu an. Ee, teke tek maçlarda e, puanım düşük olunca iki tanesini de kaybetmişim. Oradan puan alamadım. E, Taraftar Ligi'nde yine ilk hafta sürpriz maçlar oldu. Oradan da iki milyon euro ekstra e, kadro kura eklendi. E, Beğendiğim takımlar oldu. Hazır görmediğim takımlar oldu. E, şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. İlk hafta e, şimdi kadroları görüyorum. Yeni yeni yapılan kadroları. İlk hafta gol atan, asist yapan bir oyuncu bu hafta da gol atacak, asist yapacak diye bir şey yok. Bir bakıyorum kadrolara, işte ilk hafta gol atan oyuncular. Atınç Nukan mesela geçen hafta kadrolarda yokken bu hafta Atınç Nukan'ı alanlar var. Ondan sonra e, farklı isimler var. Hatayspor'un ilk golünü atan e, Selim Ilgaz'ı kadroya alanları gördüm. Yani burada arkadaşlar e, önemli olan oyuncu oyuncudan ziyade e, takımın e, kimle oynadığı, e, takımın ne durumda olduğu, yani e, bunların hepsini topladığımızda ve doğru isimleri bir araya getirdiğimizde iyi puan alıyoruz arkadaşlar. E, bu yüzden önce bir e, fikstürden takımların kimlerle oynadığına bakıp ona göre kadromuzu oluşturduktan sonra e, beklemeye geçeceğiz. E, dediğim gibi bu haftalar biraz sıkıntılı. Mümkün olduğunca garanti oyuncuları almaya çalışın. E, kısaca değerlendirmeyi yaptım. E, kendi kadromu da bir sonraki videoda paylaşacağım. Yarın paylaşmayı düşünüyorum. E, çünkü henüz netleşmeyen şeyler falan var ama taslak olarak kadrom hazır. E, bu hafta daha da iyi puan alabileceğimizi düşünüyorum. E, izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi günler.